Bildiğiniz gibi iddiada kazanabilmeniz için seçtiğiniz tüm maçları doğru tahmin etmeniz gerekir. Sistem seçtiğiniz maçların tamamını doğru tahmin edemeseniz bile kazanmanıza olanak sağlar. Bir başka deyişle seçtiğiniz maçlardan bir ya da birkaçını yanlış tahmin etseniz bile kazanabilirsiniz. Nasıl mı? Sistem oynadığınızda oynadığınız kuponda seçtiğiniz maçları içeren farklı kolonlar oluşturursunuz. Oluşturduğunuz kolonlar kazanma şansınızı artırır. Doğru tahminleri içeren kolonlar kazanır. Bir kuponda birden fazla kolon oluşturduğunuzda kuponunuz için ödediğiniz tutar da o ölçüde artar. Örneğin beş maça tahminde bulundunuz. dört doğru tahminle kazanmak için sistem alanında dört işaretlersiniz. Bu şekilde sistem tablosuna bakarak beş farklı kolon oluşturduğunuzu görebilirsiniz. Sistem tablosunda dikey eksende tahminde bulunduğunuz maç sayısı, yatay eksende ise sistem alanında işaretlenen sayı yer alır. Her ikisinin kesiştiği nokta üretilen kolon sayısını verir. beş farklı kolon oluşturduğunuz için kupon bedeliniz üretilen kolon sayısı ile kolon bedeli çarpımı olan beş T L olur. Peki oynadığınız bu kuponda tahminde bulunduğunuz maçlar şu şekilde olsun. Oynadığınız bu kupon için sistem alanında dördü işaretleyerek dörtlü maçlardan oluşan beş farklı kolon oluşturmuş oluyorsunuz. iki yüz kırk altı kodlu maç yanlış tahmin edilmiş olsun. Bu durumda içerisinde iki yüz kırk altı kodlu maç olan kolonlar kaybeder. Üçüncü kolon kazanan kolondur. Kazanan kolon bedelini doğru tahmin edilen maçların oranlarıyla çarparak kazancınızı hesaplayabilirsiniz. Unutmayın, bu kupon için sistem alanında dördü işaretlemeseydiniz kazanamayacaktınız. Şimdi de sistem için birkaç ipucu verelim. Oynadığınız bütün maçları doğru tahmin etmeniz durumunda bütün maçların oranlarının çarpımı kadar kazanç elde etmek için tahminde bulunduğunuz maç sayısını sistem alanında işaretlemelisiniz. Örneğin beş maça tahminde bulunduysanız sistem alanında beşi de mutlaka işaretlemelisiniz. Bu durumda sadece bir kolon bedeli daha fazla ödeyerek bütün oranların çarpımı kadar ek kazanç elde edersiniz. Sistem oynayarak oluşturduğunuz tüm kolonların da minimum bahis sayısı kuralını sağlaması gerekir. Örneğin oynadığınız maçların minimum bahis sayısı dört ise sistem alanında üçü işaretleyemezsiniz. Bu durumda en az sistem dört oynayabilirsiniz. Banko, sistem oynarken kupon bedelini daha düşük tutabilmek için kullanılan bir özelliktir. Sistem oynarken sonucunun garanti olduğuna inandığınız maç ya da maçları banko olarak işaretleyerek sistem dışında tutar ve kuponunuz için daha az ödersiniz. Herhangi bir maça banko oynayabilmek için tek yapmanız gereken kupon üzerinde bulunan B yani banko kutucuğunu işaretlemek. Banko oynamak işte bu kadar kolay. Unutmayın, Kazanmak için banko seçtiğiniz maçları mutlaka doğru tahmin etmelisiniz. Örneğin beş maça tahminde bulundunuz ve sonucuna güvendiğiniz bir maç için B kutucuğunu işaretleyerek banko oynadınız. Bu durumda sistem kalan dört maç üzerinden yapılır. Bankonun dışında kalan dört maçın üçünü doğru tahmin ederek kazanabilmek için sistem alanında üçü işaretlemelisiniz. Bu durumda sistem tablosuna bakarak dört farklı kolon oluşturduğunuzu görür ve beş yerine dört kolon bedeli ödersiniz.